Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Evet arkadaşlar, bu bölümle beraber G T A beş mod incelemesine geri dönüş yapıyorum. Ve hemen şöyle bir hop, bir dakika dur lan. Gidelim bakalım. Tabii ki de bu ekibin ekip bin yapmış olduğu modlar bunlar. Evet, bakalım ne çıkacak, hep beraber göreceğiz. Zaten siz kapaktan göreceksiniz. Ve şu anda da gördüğünüz zaten aracı. Efsane. Efsane arkadaşlar. Şuna bakın. Ee, Murat Tofaş. <laughs> Tofaş Murat yüz otuz bir arkadaşlar. Niye yanlış söyledim ben bunu? Evet, karşınızda görüyorsunuz. Bununla biraz dolaşalım. Biraz çılgınlık yapalım arkadaşlar. Hop, güzel güzel kaçtı. Güzel geçti oradan. Hop, şöyle farlarını yakalım. Evet, beğenilerinizle beraber mod inceleme serimiz devam edecek kaldığı yerden. En son on sekizinci bölümü atmış mıyım? Öyle bir şey olması lazım. Ve bunun üzerine devam edeceğim tabi. Çeşitli çeşitli şeyler. Bu arada şunu söyleyeyim. Online çekemiyorum. Online çekemememin sebebi de şu. Ee, hala uyumlu değil. Hala uyumlu hale getirmediler main şeyi. Open dört programını. O yüzden mod kurup online'da oynayamıyoruz. Hep sıkıntı bunlar ya. Ya abi bir oyunu yap şeyi yapamadığınız gitti. Ben böyle şehir dışına niye gidiyorum ki? Ben neyse dolaşalım bakalım ya. Biraz dolaşalım. Bu araç Bomb Life'ın yapımı olması lazım. Büyük bir ihtimalle öyledir. Çeşitli çeşitli araçlarını incelemeye devam edeceğiz. Oha. Bu arada kırdık arabayı. Şöyle hemen şuradan vehicle fix diyelim. Evet, yapıştır abi.
Sıkıntı yok. Her türlü vururum. Niye vurdum ben şimdi? Doğru dürüst. Yola giden hayvanı niye vurdum ya? Niye? Of. İntihar etmek istiyorum ya. Sırf bu yüzden. Oha. Oha. Buradan da intihar edilmez ki ya. Biz nereye gidiyoruz? Tam işte buranın yollarının arabası arkadaşlar. Bu arabalar çok güzel değil ya. Bizde de vardı bundan eskiden. Çok severim yani. Bunu ben severim bu arabayı. Güzel. Ne kadar da çalışmasa da. <laughs> Yani çalışmak için o kadar da uğraşsa da araba. Yani yine de bunların yeri değeri ayrı be. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Güzel bir araç değil mi sizce? Yani şu anki bir Mercedes olsun, B M W olsun yani. Hepsini yana koy. Yani yan yana koy bunları. Bunun yeri ayrı arkadaşlar herkes için. Neyse hadi bakalım. Gidiyoruz. Hoppa. G T A beş mod incelemesini seviyordunuz arkadaşlar. Böyle bir geri dönüş yaptık bakalım. Nasıl olacak, nasıl devam ederiz hep beraber göreceğiz. Bu arada ben şuraya bir çıkayım. Burası yasak bölge miymiş? Şuraya atsana arkadaş. Aklını. Şöyle şuraya bir çıkalım. Burada ne varmış hep beraber görelim. Askeri üs müydü acaba bura? Sanki. Los Santos demiş. Aç bakalım. Teşekkür ederim. Evet. İçeri girmek istiyorum. Aç burayı da. Sağ ol. Buradan da girmek istiyorum. Aç bakayım. Bu buradan çıkar abi. Bu arabalar eski araba bunlar. Gider yani. Hop şöyle şuradan şuraya bir çıkalım. Hop çık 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 çık. Ben şimdi buraya niye geldim Allah aşkına? Ben niye saçmaladım bunu böyle? Neyse şöyle bir inelim aşağıya. Bura nereydi acaba ya? Ben burayı unuttum bakın. Şimdi şöyle bir dönelim. Evet, gezimize devam ediyoruz. Yalnız şöyle bir şey yapacağım. Şu time, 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 time. Evet, süper. Sabah yapalım havayı. Gezelim bakalım, biraz daha dolaşalım.
Mod incelemelerimiz devam ediyor. Abi çıkacağım çıkacağım. Güvenlik kapıyı aç ya. Güvenlik açar mısın? Aa, buraya girince buradan çıkılmıyor mu ya? Manyak mısınız lan? Tamam ya, ne art? Oha abi. Adama bak. Ya tamam ya, tamam ya, Allah'ım. Bir içeri girdik çıktık ya. Bu kadar da bir insanın üstüne gelinmez ki ama. Hop yakalarsın. Hop yapıştır. Görüşürüz. Bir bölümümüzde böyle taklasız geçsin ya. Bir bölümümüzde böyle polissiz geçsin be. İmkanı yok. Sen beni bu arabayla yakalayabileceğimi zannettim. Full turbolu lan bu. Hadi be, geçtim. Murat yüz otuz bir ile gidiyoruz arkadaşlar. Şahinem'de. Kimin arabası daha sağlammış? Hatırlatayım. Kamyon. Kamyon yürü. Allah cezanı vermesin. Oh shit. Hop. Ters şeritlerin hastasıyım. O yüzden arabayı vururum ha. Bak beni hasta etme, tamam mı polis? Seni var ya. Dur ben arabamı yaptırayım ya. Lan. London where it's falling down. Tamam dönme, boş ver. Gidelim bakalım. Oha arabaya bak. Yuh. Hadi bakayım gidiyoruz. Hadi bakalım. Gidelim. Oh shit. Şimdi ben bir yere gidiyorum da orayı bulabilir miyim bakalım. Nasıl arkadaşlar araç? Bakar mısınız şuna? Hop. Nasıl sizce?
Bence güzel yapmışlar aracı. Ay. Sen hayırdır ya. Sen hayırdır, burada yılların şoförü var. Oha. Diyecektim ben. Ulan. Polisler, size yakalanmayacağım lan. Size yakalanmayacağım lan. Size yakalanmayacağım oğlum. Oğlum size yakalanmayacağım. Bu bölüm ne kadar güzel araba sürdüğümü herkes görecek. Herkes bilecek. Polislerden nasıl kaçtım? Nereden gidiliyordu? Nereden? Şuradan da değil mi? Yapıştır. Aynen. Aynen burası. Yapıştır. Film çektiğimiz yerler. Ey gidelim, sokakları özlemişim be. Yapıştır abi. Hızlı giderken sesi görüyorsunuz değil mi? Değişiyor. Ve polisler artık yok. Burada ne oldu lan? Bakalım arkadaşım, merdivenden yukarı çıkar mı? Çıkmadı. Aslında çıkar. Da niye çıkmadı? Ha, merdiven yüksekmiş. Zı. Hop şöyle bir gelelim bakalım geri. Aslında benim burada bir yatım vardı. O yatım nerede? Ha, online'daydı o, doğru. Hop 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 hop. Arabanın ne kadar sağlam olduğunu hepimiz görüyoruz şu anda. Evet. Hepimiz bunun için test ediyoruz. Bakalım şuradan şu şekilde bir girelim abi. Oha. Deli gidiyor yalnız ha. Deli gidiyor, yapacak bir şey yok. Bak şimdi bak bak bak. Ne yapalım? altı yıldız yapalım mı arkadaşlar? Bir de öyle kaçmayı deneyelim. Bakalım. Sonra ne olacak? One tap dedik. Ve altı yıldızı yapıştırdım. Hadi bakalım. Oha. Bir kere de arabamızı yenileyelim. Ondan sonra kaçıyoruz. Hadi bakalım. Ölene kadar devam. Arabayı yok edenlere kadar. Oha. Federaller geldi. Lanet olsun.
Federal kardeşler. Şehir içinde yakalanırız arkadaşlar. Şehir içinden çıkmam lazım o yüzden. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Oğlum hayır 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 hayır. Kesmeyin sakın. Yapıştır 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 yapıştır. Lastiklere dikkat. Lastikler de böyle Allah vermiş abi. Oha. Oha. Oha abi jipe bak. Abi kötü. Arkadaşlar çok kötü sıkıştım. Çok kötü sıkıştım. Çok çok kötü sıkıştım. Çok kötü oldu. Hayır. Evet ve öldük. Evet arkadaşlar, videomuzu burada noktalayalım. Tofaş'la bir gezdik, şöyle bir dolaştık. Sizlere bunu gösterdim. Aa, güzel araç. Hoşuma gitti açıkçası, onu söyleyeyim. Evet. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi hoşça kalın. Bay bay.